Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özge Kurt. Bugün H T M L beş eğitim serimizin ikinci videosunu çekiyoruz. Bugünkü konumuz title etiketi. Bir önceki derste hatırlarsanız head etiketinin içerisinde title etiketinin kullanıldığından bahsetmiştik. Şimdi yine kendi sitemde bir paylaşım yaptım. Bununla ilgili kısa bir açıklama yaptım. Öncelikle bunun üzerine biraz değinelim, konuşalım. Daha sonrasında e, kod kısmımıza geçeriz. E, title etiketi yine dediğim gibi head etiketinin içerisinde bulunur. E, burada e, arkadaşlar eğer biz title etiketini kullanmazsak H T M L dosyamızın adına ne verirsek, örneğin bir önceki videoda deneme nokta H T M L demiştik. Şu kısımda, yani herhangi bir web sitesine girdiğiniz zaman şu üstteki kısımda mesela burada OZENGİNEER yazıyor ya, ya da şurada daha e, detaylı gösterelim. Title falan girmesin araya. Şurada mesela OZENGİNEER yazıyor ya, ben sitemi oluşturduğum zaman eğer bir title vermezsem şuradaki e, ismi, yani kendi ismi title'ı e, bizim e, dosyamızda atıyorum deneme bir H T M L mi dediniz ya da işte çalışma mı dediniz, ne dediyseniz burada H T M L uzantısıyla birlikte title'ı bunu yazar. O yüzden bizim için title etiketi çok önemlidir. Ve şu yönden de önemlidir arkadaşlar. Sonuçta biz girdiğimiz zaman herhangi bir e, yere, web sitesine arama motorundan arattırdığımız zaman aslında buradaki ismi kullanırız. Mesela ben OZENGİNEER'e gireceğim. OZENGİNEER, yani aslında onun title'ını, ismini kullanırım. Ama siz şayet title'ına bir isim vermezseniz o zaman H T M L uzantılı bir şey kalacak. Mesela dediniz deneme üç nokta H T M L dediniz atıyorum ve bu sizin web siteniz. Title'da kullanmadınız. İçeriğinizde de bambaşka bir şey var. Mesela eğitim videosu ya da herhangi bir video var ama ben e, bir kullanıcıysam şayet deneme nokta H T M L isminden seni bulamam. Öyle değil mi? O yüzden title etiketi bizim e, arama motorunda daha üste çıkmamıza e, ve daha kullanışlı, sitemizin daha kullanışlı ve işlevsel olmasına çok yardımcı olan bir etikettir. Şimdi isterseniz kod üzerinde gösterelim. Hem e, bir hatırlama yapalım geçen videodan. Temel iskelet nasıl oluşturuldu bir onu hatırlayalım. Kaydetmeyi de tekrar bir gösterelim ve title etiketinden bahsedelim. Şimdi dediğim gibi ben editör olarak Notepad plus plus kullanıyorum. Dediğim an bana H T M L uzantısı yok. İsmi new bir. Ben değiştirebilirim bunu. Hatta H T M L uzantılı olarak da kaydedeceğimi söylemiştim. Şimdi öncelikle ne yapmam gerekiyor? Küçüktür işareti, ünlem, Doctype ve H T M L. Bu neydi arkadaşlar? H T M L beşin e, son sürümü olduğunu, yani H T M L beş olduğunu gösteren etiketimde. Devamında ne var? H T M L etiketim var. Neden? Çünkü içerisine yazacağım tüm etiketler H T M L etiketi. Öyle değil mi? O zaman en kapsamlı, yani en dışarıdaki etiketim e, açma kapama olarak e, H T M L etiketi. Devam ediyorum. Geldik head etiketine. Head etiketini kapattım. Şimdi zaten title etiketim de burada yer alacak. Daha sonrasında body etiketim vardı hatırlarsanız. Body etiketimizi de yazalım. Şu an body etiketini kullanmayacağız ama temel iskeletimizde olduğu için yazıyoruz. Şu anki işimiz head etiketinin içerisinde title etiketi. Peki title etiketini biz yazdığımız zaman nerelerde görebiliriz? Az önce bahsettiğim gibi birincisi şu üstte çıkacak yer. İkincisi e, siteye girdiğimiz zaman şu kısımda yazacak yerdir arkadaşlar. Bu yüzden önem arz ediyor. Ne yapıyoruz? Title diyoruz ve bir title'ı daha yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunları yazdığım zaman renksiz oluyor, öyle değil mi? İsterseniz şöyle yapalım. Ben temel iskeleti oluşturduktan sonra bir kaydedeyim ki renk, yani H T M L etiketi yazdığımı editörüm de bilsin. Nasıl yapacağım? Kontrol S ile kaydediyor, kaydediyorum. Mesela e, ne diyelim? Title etiket diyelim. Nokta H T M L yazmam gerekiyor. Neden gerekiyor arkadaşlar? H T M L e, uzantısını yazıyorum ki H T M L etiketlerini içerisinde barındırdığını bilsin. Dosyamız bunu bilsin. Ben bunu kaydediyorum. Masa üstüne kaydedelim. Hatta şöyle yapalım. Yeni bir klasör oluşturalım. Şöyle diyelim. H T M L beş diyelim. Bunun içerisine kodumu attım. Bunu attığım an renklendi. Artık bir H T M L etiketi. Şuradan da görebiliriz ki arkadaşlar H T M L etiketimiz şurada bulunuyor. Ben bunu kaydettiğim an şu an içi boş olsa dahi yazıyor. Ve şu an şunu görmemizde fayda var arkadaşlar. Biz dosyamızın ismine ne dedik? Şuradan da bakabiliriz. Title etiket nokta H T M L dedik. Bakalım içeriğimize. Şu an sadece e, temel iskeleti oluşturduk. Herhangi bir title yazmadık. Head'imizin içerisi boş, body'mizin içerisi boş. Ve ben herhangi bir title vermediğim için şu an farkındaysanız benim arama motorundaki ismim title etiket nokta H T M L. Bu da hoş bir görüntü değildir. Dediğim gibi arkadaşlar görüntüden de ziyade arama motorlarında ön plana çıkamaz sitemiz eğer biz bu şekilde bırakırsak. Çünkü ben bunu bir isim olarak verdim ama içeriğini nereden bileceğim? Öyle değil mi? Ya da bir ismim yok ve uzantılı bir isim var. Bu da web sitelerinde olmayan, görünmesi hoş olmayan bir şey. O yüzden title etiketi şu kısımdan dolayı bize önem arz ediyor.
Gelelim o zaman arkadaşlar, title etiketimizi ekleyelim. Title etiketi. Bakın bu arada H T M L uzantılı yaptıktan sonra burayı bize editör yardım etmeye başladı. Yani yazdığım kodlarda. Mesela title'larım direkt Enter'a basarak yazabiliyorum. Şimdi title etiketimi oluşturdum. Yine aynı mantık arkadaşlar. Nasıl head oluşturuyorum? Küçüktür, büyüktür işaretlerini, yani etiket taglerinin içerisinde nasıl oluşturuyorsam title etiketini de aynı şekilde oluşturdum. Title yazdım. Küçüktür, büyüktür işaretlerinin arasında, yani title etiketi oluşturdum. Aynı şekilde slash işaretiyle e, bunun bittiğini, yani bu etiketler arasında ne yazarsam title olacağını bana bildiriyor. Yani ben buraya atıyorum <clears throat> Özen, OZENGINEER yazdım. Ben bu iki etiketin içerisinde OZENGINEER aktiftir. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar, ben başlık etiketlerimi oluşturduysam bunun içerisinde yazdığım şey benim başlığımdır. Şurada yazdığım herhangi bir şey benim başlığım olamaz. Öyle değil mi? Mesela hatta deneyelim. Şurada mesela Özge yazalım. Tamam. Şimdi kaydediyorum. Kontrol S ile kaydettim. Şu an ben sitemi güncellediğim zaman şuradaki title etiket nokta H T M L gidip yerine bu title içerisinde sadece OZENGINEER olduğu için bunu yazması gerekiyor. Yani benim bunu görmem lazım. O zaman aktifleştirdiğim zaman OZENGINEER yazdı. Şu an şuradaki Özge gördüğünüz gibi bir title olmadı. O yüzden bunu buradan sildim. Şimdi kaydettiğim zaman arkadaşlar bunu bakalım tekrar. OZENGINEER burada gördüğünüz gibi e, artık ismim değişti. Ben title'a yazdığım yer benim e, aktif başlığım oldu. E, bu şekilde title etiketini de kullanmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste e, önem arz eden bir konuyu işleyeceğiz. Meta etiketini işleyeceğiz. O da yine e, head'in içerisinde olacak. E, meta etiketi yine arka planda olup görünmese dahi gerçekten sitemizi yukarı çıkaran etkenlerden biridir. Öncelik tanınan etkenlerden biri ve kullanılması gereken etkenlerden biridir. Etiketlerden biridir. E, o yüzden bir sonraki dersimizde meta etiketinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.